Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Hastanede. B. Olay yerinde. C. Ambulans içinde. D. Sağlık merkezinde. Doğru cevap B şıkkı olay yerinde başlanmalıdır. iki. Havada bulunan oksijenin kanda bulunan karbondioksitle yer değiştirmesi işlemi vücudumuzdaki hangi sistem sayesinde gerçekleşir? A. Sinir sistemi. B. Sindirim sistemi. C. Boşaltım sistemi. D. Solunum sistemi. Doğru cevap D şıkkı solunum sistemi sayesinde gerçekleşir. üç. Kalp atımlarının atardamar duvarına yaptığı basıncın damar duvarında parmak uçlarıyla hissedilmesine ne denir? A. Nabız. B. Solunum. C. Vücut ısısı. D. Kan şekeri. Doğru cevap A şıkkı nabızdır. dört. Kaza sonrası olay yerini değerlendirmenin amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sağlık personeli niteliğinin kazanılması. B. Kazazedelerin özel yaşamlarıyla ilgilenilmesi. C. Tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılması. D. Kaza yapmış araçların cins ve modelinin tespit edilmesi. Doğru cevap C şıkkı tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılmasıdır. beş. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının nedenlerinden biri değildir? A. Suda boğulma. B. Birinci derece yanıklar. C. Zehirli gazların solunması. D. Solunum yolunun tıkanması. Doğru cevap B şıkkı birinci derece yanıklar solunum durmasının nedenlerinden biri değildir. altı. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım ve solunum sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanan yöntemlerin bütünüdür? A. Kalp masajı. B. Atelle tespit. C. Köprü tekniği. D. Rentek manevrası. Doğru cevap A şıkkı kalp masajıdır. yedi. Uzun süreli kanamalardaki turnike uygulamalarında kanayan bölgeye göre kaç dakika bir boğucu sargı gevşetilmelidir?
A. bir iki dakika, B. beş on dakika, C. on beş yirmi dakika, D. otuz kırk dakika. Doğru cevap C şıkkı on beş yirmi dakikada bir boğucu sargı gevşetilmelidir. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi açık yaralarda yapılabilecek genel ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yaraya merhem sürmek. B. Yaraya pamuk koyarak sarmak. C. Kanama varsa şoka karşı önlem almak. D. Yaralı bölgeyi kalp seviyesinden aşağıda tutmak. Doğru cevap C şıkkı kanama varsa şoka karşı önlem almak. dokuz. Boyun kırıklarında yanlış taşıma ve gereksiz hareketler sonucu omurilik zedelenmesine bağlı olarak vücutta aşağıdakilerden hangisi meydana gelebilir? A. Felç, B. Saç dökülmesi, C. Bulantı ve kusma, D. Bedensel aktivitede artma. Doğru cevap A şıkkı felç meydana gelebilir. on. Kırıkların sabitlenme nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Üşümeyi engellemek. B. Kırık bölgesini her yöne hareket ettirebilmek. C. Kırık uçlarının kana karışıp kalbe gitmesini engellemek. D. Kırık kemik uçlarının dokulara zarar vermesini engellemek. Doğru cevap D şıkkı kırık kemik uçlarının dokulara zarar vermesini engellemektir. on bir. Aşağıdakilerden hangisi eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması ve kendiliğinden normal konumuna dönmemesi halidir? A. Kırık, B. Çıkık, C. İncinme, D. Burkulma. Doğru cevap B şıkkı çıkıktır. on iki. Burkulmalar nerelerde meydana gelir? A. Sadece kol eklemlerinde. B. Sadece bacak eklemlerinde. C. Hareketli eklem bölgelerinde. D. Hareketsiz eklem bölgelerinde. Doğru cevap C şıkkı hareketli eklem bölgelerinde meydana gelir. on üç. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması ile ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına ne denir? A. Sara, B. Koma, C. Bayılma, D. Halsizlik. Doğru cevap B şıkkı koma denir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.